Hepinize selamlar. Kerbal Space Program'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir süredir Kerbal gelmiyordu çünkü ben oyuna giremiyordum. Niye? Aynı hatayı alan birkaç arkadaşınız daha vardı Steam'den bana yazan. Şu şekilde çözdüm. Direkt olarak masa üstünüzdeki simgeden bastığınızda oyun 32 bit açılmaya başlamış. 64 bitine girebilmek için Steam kütüphanenizden oynaya basıp Launch in 64 bit demeniz gerekiyor. 64 bitte açtığımda oyun düzeldi şu an. Misler gibi çalışıyor. Grafik modu falan biraz RAM'e yüklendiği için orada patlıyorduk. Her neyse. Bunun şeyini söyledikten sonra hatırlarsanız biz en son Ay'a gitmiş idik. Ve benim save dosyam nerede? Merhaba. Biz görevsiz mi gittik? Ha, biz görevsiz gitmişiz oraya. Ha doğru, bilim puan toplamak için gitmiştik. Tamamdır. Şu an Ay yüzeyindeyiz. Bugünkü amacımız karakterlerimizi Ay'dan sevgili dünyamıza geri getirmek olacak. Haydi bakalım Andromeda'ya fly diyelim. Sağ salim getiririz diye umut ediyorum. İnişimiz biraz sorunlu olmuştu. <laughs> Canlı yayında mı yapmıştık onu? Yoksa YouTube'da mı? Tam hatırlamıyorum cidden. Yani 2 hafta falan bir süre geçti üstünden. Her neyse, şu an yapacağımız olay. Şimdi şunu bir açalım şuradan. İçindeki yemek içecek durumları yeterli. Yeterli. Güzel. Şimdi bunun yakıt tankı full. Bu full olmakla birlikte bunlar bitmek üzere. Az sonra bunlar bitecek ve biz havadayken çok hızlı bir şekilde bunları ayırdıktan sonra bunu açmamız gerekecek. Biz o yüzden bunu şimdiden buraya alıp böyle koyuyoruz ki patlamayalım. Cep, Bill ve Bob içeride. Bilim puanlarımızı falan toparladık değil mi? Şuradan bir açıp bakalım. Hemen bir data güzel güzel. Bayağı bir bilim puanı toplamışız. Bunu dünyayı erken götürebilirsek, yani çok bir sıkıntıyla karşılaşmazsak, bir tane de normal uydu fırlatmayı düşünüyorum uzaya. O da bilgi transferi konusunda bizi rahatlatması için şu an mesela şeyle bağlantımız yok. Kerbal üstümüzle herhangi bir bağlantımız yok. Hani antenimiz ne yazık ki buradan oraya kadar çekemiyor. Hatta şunu extend desek gene sinyal yok. Yapacak bir şey yok. Topla abi. Topla sene. Haydi gidiyoruz. Şimdi ne yöne doğru gideceğimize emin değilim açıkçası. Şimdi şöyle bir düşünecek olursak, yani şu noktada dimdik bakıyoruz. Şimdi Nerenin sağ, nerenin sol olduğunu nasıl öğrenebilirim? Şimdi ben sağa doğru kalkmak istiyorum ama sağımda belirleyebileceğim bir şey yok. Dostlar, cep nasıl gideceğiz yavrum, var mı bileniniz? Bak şu hiza, tamam mı? Galaksinin ufuk çizgisi şurası. Onun hizasında, yani ya buraya doğru ya buraya doğru kalkacağız ama dediğim gibi sağ sol neresi bilmiyorum. Ben en iyisi bu yöne doğru kalkayım ya. Yani ne olabilir ki, ne ters gidebilir ki, değil mi? Aha da gidiyoruz dostlar. Haydi bakalım. Şöyle, gerçi aşağıdan navbalımız var. Niye ona bakmadığımızı bilmiyorum. Bu arada benim navigasyon topum biraz küçülmüş mü sanki? Bu da ters yöne doğru gidiyorum ha ben. Dur onu ayarlarız şimdi. Şunlardan bir kurtul abi. Seni aç, kapat ve şuraya doğru yatır. Azıcık da gaz ver. Tamamdır. Ben ekranda yer kalsın diye büyük ihtimalle bunu bir ara küçültmüşüm. Şimdi. Tamam. Buraya doğru dönüyor. Aslında bu yöne doğru gitmemiz işimize yarayabilir ama neyse şimdi ay bu hizada döndüğü için bu sayede olmasa biraz daha iyi olacaktır. Şimdi yüksel hanım, yüksel. Yüksel şöyle. Ben bunları zaten biraz kısmıştım. %45'te çalışıyor hepsi. Sebebi yakıt tasarrufu sağlasın diye. Şimdi ilk önce ayın yörüngesine tekrar oturacağız. Şuraya kadar warp al. Ayın yörüngesine oturduktan sonrası kolay. Ver gazı. Evet be, o gün inmeye çabalarken ne çile çektik ha. Bir yakıtımız bitiyordu, bir garip gudubet yerlere iniyorduk ama... Bu arada 580 litre yakıtımız kaldı. Ha yok, bir dakika, o oxidizer 450 litre yakıtımız kaldı bizim. Dur. Şuraya gel yavrum. Git oraya. Şimdi mümkün olan en az yakıtı harcayarak buradan çıkmanın yolunu arıyorum. Ki o da şu şekilde buranın yörüngesine oturmak olacak.
Ah, tamam. Şimdi bu gayet yeterli bir yörünge. Yani ay için fazlasıyla yeterli. Şimdi buradan periapsis noktasından en yakın, ya periapsise en yakın yerden çıkarsak dünyaya en yakın noktaya gireriz abi. O yüzden ya da apoapsis miydi? Tam tersi mi? Dur bakayım. Bir dakika. Şimdi 4.7 milyon. Şunu azıcık daha yanaştırsak. Şimdi 4.7 milyon az bir rakam değil. Yani hele kilometre bazında hesap ettiğimizde bayağı bir rakam. Ha, 3.8 yok. Olmuyor. Apoapsise bir bakalım. Şöyle yani apoapsise geldikten hemen sonraki kısma baksak. Hey maşallah. 37 <laughs> milyona 13 milyon. Hiç iyi demedin be. Ay ay ay. Oo, 1 dakika 12 saniye burnout diyor. Çok kötü diyor. Vallahi çok kötü diyor. Oğlum o kadar. Ha, yakıt kalmaz o kadar. Şey yapsak. Biraz daha şeyimizi genişletsek. Hani 120 bine 120 bine falan çıkıp öyle denesek şey yapmayı. Dur bakalım. Karanlık tarafa da gidiyoruz ama bir şey olmaz. Şeyimiz var. Elektrik üreten motorumuz var. Ya motor dediğim yakıt açtım iyi kötü yapıyor. Hem de 2000 yeterli yani ayın parlak tarafına giden kadar. Dön abi. Dön oradan. Aha aha anten buradan çekiyor. Tamam şimdi bak. İyice genişlettik. 100.000 küsüre bilmem ne. Şimdi şuradan manevra noktasını bir oluşturalım. Ne diyorsun abi? Ha? Vay arkadaşlar. Oh. Olmadı. Hatta. Şimdi ya periapsis noktamızın en azından şöyle bir 300 binlerde falan olması gerekiyor ki yani çok paçırlı puçurlu sıkıntı, problem, dert çekmeyelim ama görünen o ki çekeceğiz. Yani şimdi 7.3 milyon orası. Aha. Bak şu nokta en yakın yer gibi. Allah Allah. Genelde periapsiste olması gerekiyor böyle yerlerin ama 1.6 milyon, 1.4 milyon. Biraz daha yanaştırsak 1.3 milyon. Yerine oynatsak Dur bakayım. 1.3 milyon, 1.1 milyon. Azıcık daha götürsek 967. Azıcık daha 578. Şuradan 556 fazla götürdük. 414, 493, 400 kasa fena değil ama ben... Dur bakayım azıcık daha ver gazı. 90.000. Dur. 16 mı? İndirebilir miyiz? Ne diyorsunuz? Burada bir kaydedelim oyunu. Belki indiririz. Bayağı bir yakıtımız var. 22 saniye buradan burn atacağız. Tamam mı? 22 saniye burn'un ardından şuradan dur bakalım kaç litre yakıt harcıyoruz şimdi görürüz. Şunu hızlandıra. Aa, şu naval ciddi bayağı bir küçük olmuş. Yani harbiden küçük olmuş. Şu ayarlar şuradan gameplay up naval %75. Ha, şöyle %90 falan oldu ya. Ha, şöyle apply kabul et. Ha, tamam. Rahat rahat görelim değil mi? Hazır mıyız? Ahanda gönderiyorum. Şimdi 1 saniyede 4.87 harcıyor. Yani ortalama şeyi o. 4.87 harcıyor. Bu durumda dur bakalım. Kalıyor kalıyor. Bir 250 falan şeyimiz kalacak. 250 falan o civarda bir şeyimiz kalacak. Yakıtımız kalacak. Ya belki 230. 230'dan daha da inmez. 12.000. 5000. Fazla mı dik dalıyoruz ya? Dostlar hiç bilemedim fazla mı dik Neyse hadi gidiyoruz ya. Hadi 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 bakın biz nelerin üstesinden geldik. Nelerin üstesinden geldik. Ne zaman böyle desem çatır çatır patlıyoruz ama bu sefer olacak o iş. Bu sefer olacak. Gel bakayım şuraya. Şimdi oraya bir warp atıp gidelim. Şimdicik bunun altında ısı kalkanı var mıydı? Acaba? Hiç hatırlamıyorum ya. Of abi. Şu rokete düzgün bir şekil verelim be. Dön bakayım. Dön bakayım. Şöyle. Ha. Şöyle bir resmini çekelim senin be. Şöyle. Ya da şöyle mi çeksek ha?
İyice batırdım değil mi? <laughs> Dur ortala abi. Şöyle. Çek abi. Kapak fotoğrafına bunu koyacağım ya. Ya da şöyle olsun. Tamamdır. Şimdi artık buradan bayağı net bir şekilde çekiyor. Onun farkındayız. Yani çeksin bir zahmet buradan ama şuraya kadar bir tekrar warp atsam sevgili dostlar. Bu arada sanıyorum ki dünyanın karanlık yüzeyine inmek üzereyiz arkadaşlar. Yani aynen karanlık yüzeyine doğru gideceğiz. Şimdi 200 küsür yakıtımız var. Gemimiz. Bu arada bu niye böyle? Niye her şey sıfır görünüyor? Şey yüzünden mi? Ben modları falan bir silip tekrar geri yüklemiştim. O yüzden bir şey mi oldu acaba? Yo, yemeğimiz var içeride ya. Sıkıntı yok. Tamam. Yani cacık olacağını zannetmiyorum şu anda. Tamam. Kaç metredeyiz abi? 140 bin. 70 binden sonra sürtünme kuvveti başlayacak. Hadi bakalım. 3000 mi? Oha bir dakika. Çok fazla süratli gidiyormuşuz biz. Dur dur dur. Dur. Dur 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 dur. Aç abi, aç şunu. Aç şöyle şu şekilde. Tamam mı? Şöyle. Periapsis 5000. Tamam, bu şekilde usul usul. Usul usul olmayacak bu iş. Aç abi, aç. Aç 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 aç. Hatta şunları ufaktan yükselt. Yoksa zaten patlayacak gidecek bunlar. Bir şeyler puf puf ediyor. Etmeyin puf puf. Etmeyin puf puf. Etme puf puf. Şşş. Sakin ol. Motorların gücünü usul usul arttırıyorum. Bir anda yükseltirsem dengesizlik oluşturur ve o tarafa doğru kayar mekim ki bunu istemeyiz. Yani emin olun istemeyiz bunu. Ahanda yakıt bitti. Ahanda bitti. Hayır yakıtı. Dayanırsın sen. Dayanırsın sen. Yaparsın sen. Güzelsin sen. Neler patlıyor. Yaparsın sen. Bir şeyler gitti ama. Ha, ulan bir de koni burun. Ay! Ne patladı lan? Neyin patladığını bile bilmiyorum. Ana paraşütlerin ikisi gitmiş. Dur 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 dur. Hayır hayır yapma. Allah ucu da gitti. Ucu da gitti. Dön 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 dön. Sol sağ sol sağ sol sağ. 16.000. 16.000 saniyede 1600 metreyle gidiyoruz. Saniyede 1600 metre, saniyede 1,5 kilometre. Dehşet süratliyiz şu an. Dön abi. Dön yaparsın sen. Dön yaparsın. Ey ey burnunu. Ey burnunu aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı. Salla kafayı salla kafayı.
Evet. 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 İnsanoğlu böyle mükemmel bir iniş görmedi. İnsanoğlu nereye gidiyorum acaba Allah aşkına? Hadi. Sol sağ, sol sağ, sol sağ. Hadi dönebilirsin, hadi hadi lan. Ay yapma bana bunu. Aç paraşütleri. Aç aç aç. Aç aç aç. Bunları da aç. Sal. Vallahi de indik. Vallahi indik. Nereye iniyoruz acaba? Anam başardım. Motor parçaları falan onlar çoktan yanmış gitmişler. Nereye gidiyorum acaba? Amanın bir dakika. Azıcık fazla mı hızlı gidiyoruz? Yoksa bana mı öyle geliyor? 34 ile gidiyoruz. Bu şey 34 çarpışmayı kaldırmaz. Ama en üsttekiler daha tam açılmadı. Bu demektir ki yerden 700 metre daha yukarıdayız. Yani o zaman denize mi düşüyoruz? Bir dakika. Aynen biz okyanusa düşüyoruz. Ha, onun sayesinde biraz yırttık. 10 küsür. Tamam yırttık. Dur, o inme sesini duyalım, o güvenli inme sesini. Evet. Evet. 300 metre. Gece olan bölgeye inmeyi bu yüzden sevmiyorum. İşte diken üstündesiniz. Yani altınızda bir çakal mı çıkacak, çukal mı çıkacak, batacak mısınız, patlayacak mısınız? Belli değil. Geldik. Allah'ım geldik. Geldik. Pillerim bile duruyor. Recover. Kaç bilim puanı getirdik acaba? Bayağı getirmişizdir. Ya dışarıdaki kutulardan biri havaya uçtu ama yani. 530 bilim puanımız var. Next. 14.280 para kurtarmışız sadece. Roketten olur o kadardı. Zaten 1,5 milyonumuz oldu. Elemanlarımız da experience kazanmış. Güzel. Çok güzel. Ha, şimdi bir sardır abi. Sardır sardır sardır. Gündüz olsun istiyorum ya. Ha, tamam şöyle usul usul. Kaydet abi oyunu da burada. Oh be misler gibi. Kaç dakikada geldik oradan buraya? 17 dakika. Hadi be. Olsun bir tane uydu atarız be. Ayı keşfet görevimi. Sen ciddi misin ya? Oyun sen ciddi misin ya?
Abi ben gittim ya oraya. Oha bir dakika. Bana diyor ki ayın etrafında iki tane roketi birbirine bağla diyor. Oldu canım, başka isteğiniz var mı? Derdim tasam yok, ona gideceğim. Turist görevi yaparım daha iyi. 80 bin para geliyor. Amanın. 96 bin bu veriyor. 96 bin bu veriyor. Ay'a in kalk görevi. Bir 96 bu veriyor. 128 bin bu veriyor. 128 bu veriyor. Dostlar, önümüzdeki bölümde neyi yapacağımızı galiba buldum. Ama onu yapmadan önce bir bilim merkezimize bir gidelim. Şimdi 160 bilim puanla burayı açabiliriz. Lityum tankları, yeni roketler, daha güzel roketler ve daha da güzel roketler. Şimdi o var. Onun yanında Propulsion Systems var. Bunu falan bir yere açmamız gerekecek. Çünkü artık staging'de roketleri birbirinden daha üsturuplu bir şekilde ayırmamız gerekiyor. Buna gerek var mı şu anda? 160 bilim puanı. Şimdi bu 160 bilim puanı çok güzel, düzgün harcamamız gerekiyor ki. Bak şu iniş takımları şeysi. Bunu aç abi. Bu mutlaka lazım bize. Ondan sonra fısfıslar. Bu lazım. Mutlaka lazım hem de. Bu o yüzden açtık. Şimdi onun dışında gitar ve taco. Cips. Bence lazım. <laughs> Tabii ki lazım değil şu an için ama Miniaturization değil. Advanced Electric. Bunu açabiliriz. Bak 160, 160, 320. İki tane daha gelişmiş teknoloji açabiliriz şu anda. Bence bunlardan birini bunu yapalım. Bunu. Evet. Bence birini bunu yapalım. Öbürünü de elektrik sistemlerini koyalım. Bence mantıklı oldu. Harbiden mantıklı yani. Tamam abi. Save'ini al. Save'ini al. Şimdi uzayda yani ciddi anlamda geniş bir uydu istiyorum. Onun görevi var mı? Bakalım. Ay etrafına uydu yerleştirmemi istiyor benden ama 90 bine. Yok abi, ben bu şekilde de dünyanın etrafında bir uydu istiyorum ben. Onu şu şekilde yapalım. Bunu niye istiyorum biliyor musunuz? Şimdi Ay'a mesela gidiyoruz. Arka tarafında olduğumuzda Kerbal'la iletişimimiz kalmıyor yani. Bağlantımız kopuyor abi. Hoş değil. Hani bilim puanı falan aktarıp daha fazlasını toparlayabiliriz. Toparlayamıyoruz. O yüzden şunun da güzel bir zımbırtı yapacağız. Şimdi sen gel bakalım buraya. Dın, dın.
Sat 1 diyorum abi. Tamam mı? Ha, uydunun ismi olaraktan. Herhangi bir bilim zımbırtısı koymayacağım. Çünkü gerek yok. Yani bir işlevi olmayacak. Paraşüte falan bunlara gerek yok. Bunlara gerek yok. Bunlara gerek yok. Onun dışında sanıyorum ki olayın geri kalanı bunu uyduya fırlatmaktan ibaret. Şimdi bunun altına küçük sevimli bir patlayıcı yerleştirelim. Tamam mı? Kaydet bunu. Payload. Payload. Başka, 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 başka. Sanki bir şey eksik gibime geliyor ama yani tam olarak kestiremiyorum. Uzaya çıkarken patlamaz bu değil mi? Ya patlaması için öyle çok bir sebep yok aslında ama hani anam sen ne güzel bir şeysin lan. 23.000. Seni kullanalım mı? Dur bakayım. Şundan mı koysak veya? Dur bakayım şimdi bu kaç? 3000. Dur şimdi 22.000 o öyle patlıyor. Ama şöyle yaparsak. Aa, bayağı ucuz oluyor be. Aa, böyle yapalım o zaman ya. Dur kaç kilo ki bu? 22 ton bir şey. Kaydet abi. Bunu bu şekilde kaydedelim. Şunun etrafına da 3 tane patlayıcı yerleştir. Çünkü bunu bir de yukarıya göndereceğiz. Heavy lift. Şunlar iş görür mü acaba? Aynen büyük ihtimalle <laughs> ne sevimli oldunuz lan siz böyle. Dur bakayım şunun kafasına da şapkalarını koy. Vallahi çok güzel oldular ha. Güzel. Şuraya da şundan yerleştir abi. Tamam. Misler gibi be. Kaydet abi. Aha da gidiyoruz. Hatta haydi bakalım Sat 1 uydumuz yola çıkıyor. Bu dünyayla Ay Minmus civarında bize yardımcı olacak. En azından şimdilik, yani şu anki görev süresi en azından bir önümüzdeki bir yıl, yani oyun süresiyle bir yıl falan çok rahat tutacaktır bu bize. Full probe control, data RX, Cannot Transmit Science, tamam. Bak direkt olarak uzay üstüne bağlantı var diyor. Ha bu arada bu antenlerden ileride bayağı bir yapıp tek bir araca yerleştirip şey olarak da koyabilecekmişiz. Lütfen kızarmayalım, lütfen yanmayalım. O G kuvveti bir aşağıda kalabilir mi rica etsem? Allah kahretmesin, kargo havaya mı uçtu? Ne patladı orada? Niye havaya uçurdunuz? Ha? Ne dedim ben? Dur bir dur. Dur bir dur. Kaybetme kendini, dur.
Abi be, manzara çok güzel ha. Şu güzelliğe bak be. Çek abi çek. Şunun da fotoğrafını çek. Aa, oyun. Oyun hata verdi. Oyun crash verdi ve kapandı. Abi ben bunu açtık zannediyordum ya. Hoy. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu anda ya oyun hata verdi ve kapandı. Yapabileceğim bir şey yok. Allah'tan kaydettik Aydan geldikten sonra. Şu hataya ben biraz daha bir bakayım. İnşallah önümüzdeki bölümlerde oluşturmaz bunu. Haydi kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.